Evet, güvercinler sıralanmış. Uçmayı bekliyorlar.
Parçalaması lazım.
Şu anda içeride kafeste sıkıl, sıkılmışlar. Temiz hava. Doğayla birlikteler.
Bir taraf ama işlemiyor.
Bayağı da güzeller ama büyükler. Oo, şunlara bak ya.
Ya kapıyı yapamayacak.
Evet. Piyogenler. Kabortarlar. Güvercinler. Siz güvercin misiniz? Kabortar mısınız? Piyogen misiniz? Hadi bakalım. Atın taklarınızı.
Ee,
Ay ne güzel uçuyorsun ya. Biz de böyle uçabilsek. Bir de biz uçsak böyle sizin gibi. Ha? Sizin gibi ben de uç. Vay be, süzülerek geldim be. Hepiniz birbirinizden güzelsiniz. Sen bayağı havalı görünüyorsun. Herhalde liderleri sensin. Biri kahverengi renkte. Sen farklısın ama. Ne güzel uçuyorsunuz be.